Evet arkadaşlar, tekrar karşınızdayım. Dördüncü video olması gerekiyor sanırım. Evet, yasal uyarıyı okumayı muhakkak ihmal etmeyiniz. Bunu her defasında açık açık söylüyorum. Niye yasal uyarıyı okuyun diyorum. Çünkü burada gerçekten ne yapmamız gerektiği yazıyor veya ne yapmamamız gerektiği yazıyor. Kimsenin aklıyla hareket ederek yatırım işlerine girmeyiniz. Ve tekrardan iyi bayramlar dileyerek yeni hisselerin trend çizgilerini anlatmaya devam ediyorum. Evet, bu videomuzda Polho, Parsn ve Sanfm var. Polho'ya baktığımız zaman Şubat sonuna itibaren güzel bir yükseliş kazanmış. Daha sonra şurada bir dirence takılıp desteğe gelmiş. Destekten yukarı bir yükselişe devam etmiş. Baktığımız zaman kapanışı üç altmış üç ile yapmış. En yüksek üç yetmiş üç görmüş. üç yetmiş üç direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. üç yetmiş üç üzeri kapanışlarda dört otuz sekize kadar bir yükselişi varmış gibi görünüyor Polho'nun. üç yetmiş üç altında kapanışlar yaparsa üç yirmi dokuz ve üçlerde bir direnç noktası karşımıza çıkıyor Polho'nun grafiğinde. Bakın burasını da yazalım şöyle. En azından görünsün. iki bin on dörtten itibaren ki trend çizgisinde burası beş seksen üç direnci olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bu da iki bin on üç. Burası da iki bin yirmi. Yani şuradaki direnç noktaları yedi sekiz yıllık destek ve direnç noktalarından oluşan noktalar. Evet, Polho'dan sonra Parsn'la devam ediyoruz. Parsn'a en son yirmi üç Ocak iki bin yirmi ikide bakmışız. Burayı direnç, destek ve buraları destek noktası olarak işaretlemişiz. Bakın burada direnci görmüş, dirençten düşüşe geçmiş. Burada destek altında kapanışlar yapmış. Tekrar yukarı yönlü hareketini yapıp tekrar dirence doğru giderken düşüşe geçmiş ve buradaki destekten yukarı yönlü hareketini yapmış. Hemen yeni fiyat notlarımızı güncelleyelim. Grafikte bozulma olmadığını farz ediyoruz şimdilik. Burada çünkü aynı grafiğe oturmuş. Evet, hemen fiyat etiketlerimizi de oturtalım. İlk direnç noktası olarak karşımıza kırk on altı, hatta kırk diyelim bize, yaklaşık kırk olarak karşımıza çıkıyor. Eğer düşüşe geçerse otuz üç onlara kadar bir geri çekilme yapabilir diyor Parsn'ın grafiğinde. Eğer kırk sıfır altı üzerine kapanışlar yaparsa ikinci direnç noktası da kırk kırk üç kırk civarları olarak karşımıza çıkıyor. Parsa'nın grafiğinde. Evet, şöyle yapalım. Bunları e, Instagram'dan da Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Evet, Sanifom'la devam ediyoruz. Sanifom'a daha önce bakmamışız. Bakın şöyle görüyor musunuz? Hep bu şekilde hareketler yapmış. Destek direnç çalışması güzel bir şekilde ilerlemiş. Burada da şu hareketin aynısını yapacak. Bakın aynı şekilde çıkmış, düşüşe geçmiş. Burada ufak hareketlerle, yoksa birden yükselişe mi geçecek? Takip edeceğiz. Kapanışı otuz sekiz kırk altıdan yapmış. En yüksekte otuz yedi, şey otuz sekiz elli ikiyi görmüş. E, direnç üzeri bir kapanış yapmış. İlk gitmek istediği yer otuz dokuz seksen iki, ikinci gitmek istediği nokta ise kırk bir kırk sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Eğer destek, yani şu otuz sekiz yirmi destek olarak farz edersek şu anda hem destek hem direnç olarak da söyleyebiliriz. otuz sekiz yirmi altı kapanışlar otuz beş ve otuz iki otuzlara kadar bir geri çekilme yapabilir diyor Sanifom'un grafiğinde. Evet, diğer iki tane hisseyi de diğer videoda paylaşmak üzere. Hoşça kalın. İyi tatiller.